Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Necmory Story adında bir gecenin şövalyesini oynayacağız. Eğer bu video sevilirse devam gelecektir şimdi. Ve asker geliyor. Senin yeni asker olmalısın. Çok yaşlısın, kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun falan diyor işte salak salak. Hadi kampa gidelim. Abi bir askerin hikayesini anlatıyor galiba. Bak D. Şimdi D ne yapıyor? D bir şey yapmıyor. Aha dur. Alam şunları bir. Oha kılıç. Vuruyoruz mu? A'ya bas. Ya bir şeyler yazışıyorlar ama. Tamam abi hadi yürü. Tamam. Ağzına ağzına vururum lan senin. Şerefsiz. Düşman yaklaşıyor, düşman geliyor. Ha siktir. Savaşa hazırlanın hadi. Dediler hadi bakalım. İlk savaş. Hadi. Bana versin kontrolü, dövelim şunları. Oğlum bunlar ne? Allah Allah Allah. Bam. Dur. Geberdim. Ağzına sıçarım sizin hepinizin ağzına. Ölüyorum ölüyorum. Geri çekilin, geri çekilin. Oğlum öldürün şunları lan. Salak bir yerdeyim. Çok salak bir yerdeyim. Amına. Gelin lan. Tam öldürdük, hadi yürü. Aldık. Zafer. Oh, oh. Uh. Savaşı kazandık. Bu ne lan? Bekle. Bu karanlık topluluğu değil mi? Bunlarla da mı savaşacağız? Lan sizi mahvederim oğlum. Oğlum şu an çok fena dayak yiyoruz. Geber o. Oğlum şuna bak. Öldük lan. Hepimizi öldürmüşler. Şerefsizlere bak sen. Öldün. Aynı zamanda dost ordu yenildi. Müzik durdur. Tıpkı kalbin gibi ne? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor böyle lan?
Oha. Oğlum bu oyun çok iyiymiş ya. Kalk kalk hadi. Oğlum bütün kampı öldürdüler lan. Nasıl bir ürün? Kendi hikaye anlatıyor herhalde. Videoyu durdurup izlerseniz okursanız, çünkü ben bunları okursam çok uzun sürecek. Bu ne? Aa, kaldırıyoruz. Oha. Oo. Oğlum Ork köyü ele geçirilmiş insanlar. Karanlık topluluğu. Tamam tamam. Of oğlum bu oyun çok şeymiş. Geliştir geliştir. Tamam. Korkunç gözüküyor. Kimsin lan sen? Aa. Oğlum. Düşman. Lanet olsun diyor. Allah. La git. Ya kanka. Çık lan buradan. Tahta başlık lanetli. Ya almayayım o zaman onu. Lanetliyse almayalım. Kalkma lan yerden. Ağzına. Ya terlik de mi lanetli? Niye lanetli bunlar ya? Acaba lanet güç mü veriyor? Ben alacağım yalnız bunları. Oh. Ağzına vururum lan. Kalkmayın. Ama oyun çok fena. Cesaretin uzun süre sürekli bırak. Ağzına sıçarım senin. Kalk. Dal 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 dal. Ne yapıyorsun lan sen? Dal oğlum dal. Yetersiz karizma.
Eşya seçiminde karizmanı etkiler. Yürü. Ağzına. Seni keserim. Yap. Ha, aldım tamam yürü. Allah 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 Allah. Vur. Ya kanka. İlla şöyle döveceğiz değil mi? Sen benim adamıma mı vurdun? Çık lan buradan. Çık lan buradan, adam ol. Adam olun oğlum. Daha çok karizma ihtiyacım. Karizma ne ya? Envanter. Şey silsene. Lan lanetli lan. Of. Hayır. Şerefsizler sizi. Al al al. Envanter. Abi envantere gelmemiştir. Tamam menü. Menü değil, menü değil, devam. Lan ağzınıza burnunuzu kırarım lan sizin. Hemen şöyle her şeyi bir toplayalım. İksir, iksir al, iksir al. Kalk ulan kalk. Dal lan şuna. Ağzınıza vururum lan. Tamam. Gel lan buraya. Bizim adam gebertiyor. Uf. Dövdük tamam. Tahta başlık büyülü. Büyülü tahta başlık aldık. Güzel güzel. Şurada para vardı. Buraya ben portala giriyorum, sen de bok yersin ya burada. Goblin köyünden goblin aldık. O ikinci level goblin köyü. Oğlum bura fenaymış. Zombiler, orklar oğlum. Oyun çok kapsamlı ve çok güzelmiş. Eşyalar. Bu ne? Ee, yetersiz yetenek puanı. Yetenek puanımız yok. Ee, cevher diyor. Şunu açabilir miyiz? Sembol sandığı. Bizim neyimiz var bu? Yetersiz mücevher abi. Her şeyimize yetersiz amına koyayım. Of. Devam tamam devam. Ama abi macera, macera ha.
Direkt bunu, bunu bir çağıran bir direkt gelsin bizimle birlikte yaşasın. Seni döverim lan. O bizim adama vuruyor. Vurma lan. Gel gel. Bom. Aa şiddet şiddet şiddet. Gel gel. Paraları alam gidem hadi. Ağzına vurma vurma dur. Kalkan. Bom. Vururum lan. Adam olun oğlum ya. Şok. Ölün lan. Hayır. Geberin lan. Oğlum, oğlum yesenize. Çık. Siktir. Şimdi sıçtım belana. Şöyle al her şeyi alam şuradan bir ya. Oy çok fena vuruyorlar ya. Dur bakalım. Şu gelsin. Lan siz kime tekme atıyorsunuz lan? Vur vur öldüren şunları. Hop öldür şunları. Bir şey daha vardı şurada. Neyse. Oha oradalar. Çok kötü vuruyorlar lan. Uf. Tekmeyi çaktım adama. Şimdi dur. Benim envanter vardı. Tam devam. Güzel oğlum, çok, oyun çok güzelmiş lan. Oğlum bu çok iyi. Ben bunu devam çekerim. Ben bunu devamını çok net çekerim bu arada. Direkt yanımıza gelsin şu. Gel. Geberin lan. Vur vur. Vur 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 vur. Ya. Ya ağzına vururum senin be. Kalkanını parçaladım şerefsizin. Koş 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 koş. Geber.
Bro vur şunlara vur. Abi bu ne? Al al. Yürü kanka yürü. Karizma ol. Çat. Geber lan. Sopayla öldürüyor bunları. Lan. Yaklaşırım, gebertirim. Sakin olacakmışım. Gebereceğim. Geber lan, ne sakini. Şerefsiz. Ağzına, senin ağzına vururum. Lan ne yapıyorsun? Burada ben tekme atarım lan. Geber bro, geber geber. Kalk lan. Koş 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 koş. Geberikten ağzına vururum senin. Vur vur. Şu M P'yi bir alalım mı? Sen ne yapıyorsun lan? Orada hain köpek. Köpek. Kalkanı parçalatma bana. Aa şerefsize bak. Seni döverim oğlum. Dur. Bunları al abi. Kal kulağını. Gel gel. Uf. Geberin lan. Döv döv döv. Heh, dövmüşüz, çok iyi. Hemen her şeyi bir çalam çırp ama al al. Koş koş koş. Çat. Oğlum tekme. Gel yere serdim hepsini. Kanka vur. Hadi dev. Hayır. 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 Hayır, vur şuna. Vur şuna. Oğlum çok zor öldürdüm. Ne aldım lan ben? Neyse ne aldıysam aldım, hadi yürü. E, yok yok yok. Oh. O oyun çok fenaymış. Şimdi eşyalar. Benim elmasım geldi mi? on dört elmasımız var. Dur açacağım şunu. Bu ne? Geliştirelim. Saldırı, saldırı. Bu, da, bu daha iyi. Bu ne? Tahta başlık. Büyülü. Tahta başlık büyülü. Bu daha kötüymüş.
Tahta kalkan. Tam bu daha iyi. Bunu tak kanka. Ee, ayakkabı lazımmış sadece. Ayakkabıyı alabilir miyiz? Yetenek puanı olabilir. Ne değil? Ay, yanlışlıkla bir tane daha mı vermiş oldum? Neyse, Goblin köyü dört. Oğlum bu oyun çok güzel sarıyor. Dur hemen şöyle yanımıza bir adam alalım. Koş bro. Çok güzel. Oyun çok güzel. Ağzına ağzına vururum lan senin. Hemen alalım şunları. Yanımıza dost alma çok iyi olmuş. Bam! Ya çekilin lan buradan. Burası benim mahallem. Geber ulan geber. Alam alam şaka yok. Çat. No, sana yardım edemem. Gel bakalım. Hadi. Orada lan vurdu. Onlar niye zaferini kutluyor lan? Her geldikleri bir zafer kutluyorlar. Hop. Geber ulan. Vur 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 vur. Abi bu oyun efsane. Kavga mı istiyorsun? Evet istiyorum lan. Beğenemedin mi? Beğenemedin mi? Donuna mı kaçırdın? Donuna mı kaçırdın? Şerefsiz! Abi vuruyor çok iyi. Sen kimin vuruyorsun? İbne. İtokli. Dur şöyle. Terlik lanetli alam. Saldır bro. Bunun gücü olur. İyidir. Kanka vur vur. Ağzına. Ağzına ağzına çak. Ağzına ağzına çak. Pam. Bak tekme attı. Aa, sen kime tekme atıyorsun oğlum? Tamam. Aha burada. Aha vur. Karışma yok. Çat. Kanka dövem. Oh yeah. Çok iyi dövdük be. Hemen şöyle bir her şeyi bir alalım. Parayı da al. O koş gidelim hadi. Abi ben böyle saran oyun görmedim.
Çok ciddi, ben böyle saran oyun görmedim. Ben bu kadar saran oyun hiç oynamadım abi. Çok çok ciddi söylüyorum. Ben böyle saran oyun hiç oynamadım arkadaşlar. Bu bölümü de geç abi.
Bir Okey V I P oyununda şu an katlamalı bir masa.
Hainler ya, araya reklam sokuşturmuşlar. Neyse dal kanka. Dalıyoruz hadi. Dal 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 dal. Allah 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 Allah. Vur. Abi bu oyundan ben çok zevk alıyorum şu an. Çatışma çıktı. Oğlum bunlar çok kötü vuruyorlar. Çok kötü vurdular. Oğlum çok kötü vuruyorlar. Yok yok, alıştırmak istemiyorum. Alıştırmaya zaten girdik bir kere. Vazgeç.
yüz bir Okey V I P oyununda şu an.
Çabuk öfkelenen Goblin Kralı'na geldik beyler. Ve gene reklam. Şimdi. Çat. Vur. Sana sıçtımın oğlu. Hayır. Vurma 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 vurma, Allah aşkına vurma. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu oyunu nasıl geçeceğiz ya? Çok zor. Ben anlamadım valla. Ne olacağını çözemiyorum. yirmi iki yirmi dört abi hiçbir şey de çıkmıyor ki sandıklardan. Ama oyun güzeldi, oyun güzeldi. Neyse, eğer iyi bir like gelirse videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.